Merhaba sevgili arkadaşlar ve tabii ki sevgili yengeçler. Yükselen burcu, ay burcu ve kendi yengeç olanlar diyoruz. Ama yengeçlere başlamadan önce şöyle bir astrolojinin gökyüzündeki seyrine bakalım. Evet, biliyorsunuz Venüs Retrosu başladı. Hemen pazar günü Merkür Başak Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. Mars'la birlikte hareket edecek. Güneş Aslan Burcu'nda Venüs'le birlikte ve Merkür de tabii ki onlarla birlikte pazar gününe kadar. En güzeli ay düğümü. Artık Boğa'dan Koç burcuna geçti. Şimdi Koç burcu e, ay düğümleri açısından e, yeni bir şey, yeni bir başlangıçtır. E, öncü bir burçtur. O boğadaki o sabit özelliğini kaybetti. Biz artık takıldığımız konular, geçmişimiz, atamadığımız, kıramadığımız düşünceler, öfkeler hepsini bir kenara atmak zorundayız. Ve yeniden yeni bir oluşumun içindeyiz. Evet, koçlarda çünkü terazi, çünkü koç güney ay düğümümüzde terazide. Terazi, evet, denge, dengesizlik, e, uyum, adalet, vicdan. Biz artık bu konuları geride bırakıp kendimize yeni bir mücadele alanı bulmamız gerekiyor. Hedeflerimiz, yeni hedeflere gitmemiz gerekiyor. Şimdi yengeçlere baktığımız zaman kariyer evlerinde, evet arkadaşlar, kariyer evlerinde bir ay düğümü var. Artık yeni bir iş başlangıcı yapabilirler. Kendilerinde yıllardır hani vardır ya, güvenemezler kendine. İşte şöyle yeteneğim vardı, böyle yeteneğim, ben buyum, şuyum, ay şunu yapmak isterdim keşke. Bütün bunlar yeniden gündeme gelecek sevgili yengeçler. O istediğiniz, çok istediğiniz, arzuladığınız ama bir türlü gündeme getiremediğiniz olaylarınız evet başlıyor. Evet, Kuzey Ay düğümüyle birlikte iş değişimleri, iş büyümesi, iş başlangıçları hepsi sizden yana. Ve bu arada sevgili yengeçler, geçtiğimiz hafta yeni aydan dolayı da kendinizi daha rahat, daha relax, daha huzurlu hissedeceksiniz. Ve tabii ki Venüs sizin e, finans evinizde. Şimdi finans evinizde e, Merkür ve Güneş var. Ama retro yapıyor Venüs. E, şimdi alamadığınız paralar vardır, kazanıyorum, karşılığını alamıyorum, bir şey çok istiyorsunuz ama bir türlü ele geçmiyor ya da uzun süredir hayalinizi kurduğunuz böyle bir kendinize almak istediğiniz bir güzellik ürünü, bir şey var. Bütün bunlar vitrinlerde karşınıza çıkabilir. İşte beklediğim buydu, almak istediğim buydu konularına girebilirsiniz. Evet, fakat sevgili yengeçler, e, tabii ki Merkür pazar günü sizin e, finans evinizden ayrılıyor, iletişim evinize geçiyor. İletişim evinizde de bir e, başak var.
Başak'ta da Mars var. Merkürle Mars'ın bir araya gelmesi biraz e, fecidir, biraz zordur. Neden? Mars zaten öfkeli bir gezegendir. Merkür de ona eşlik edince olmadık konular için, dedikodular için, saçma konular için birbirinize girebilirsiniz. Bu kardeş evi olabilir, arkadaş evi olabilir, dostluklar olabilir, yolculuklar, kısa mesafe ilişkiler, dijital alanda, sosyal medyada aman kimseyle kapışmayın, gereksiz konulara girmeyin. Üstelik Venüs Retrosu var finans evinizde sevgili yengeçler. Herhangi bir şey için ödemeler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Hani vardır ya, çok kapıştınız ya da karşınızdaki insana hakaret ettiniz, pat size hakaret davası gelebilir. Bütün bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor canım yengeçler. Bu sizin aslında çok yaptığınız bir şey değil ama e, ne olur ne olmaz aman, çünkü çevrenizdeki iletişim, evinizdeki o Mars ve Merkür, özellikle Mars sizi öfkelendiriyor. Yolculuklara çıkarken dikkat edeceksiniz. Çünkü Mars'la Merkür bir aradayken e, sizi böyle bir anda olmayacak konuların içinde, olmayacak yolculukların içinde de kendinizi bulabilirsiniz. Bu arada Plüton e, sizin karşıt evinizde retro yapıyor Oğlak'ta. Epeydir e, kangren olmuş bir türlü bitmeyen ilişkilerinize de şöyle bir son noktayı koyabilirsiniz. Evet sevgili yengeçler, epeydir kafalarında bir sürü olayları çok saklamış durumdalar. Yavaş yavaş bunlar açığa çıkacak ve kendiniz daha iyi hissedeceksiniz. Ve en güzeli, en hoşu, uzun süredir yapmayı planladığınız Satürn ve Neptün retrosu sayesinde epeydir gidemediğiniz yolculuklarınızla ilgili konular gündeme gelir. Ama vize ile ilgili, yurt dışı ile ilgili bir konu varsa orada hevesiniz yarıda kalabilir. Ona dikkat edin. Retrolar size o şansı vermeyebilir. Satürn retrosu ve Neptün retrosu hayallerinize ket vurabilir diyoruz. Ne yapıyoruz sevgili yengeçlerle? Haftaya yeniden görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın.